Herkese merhaba. Bugün bildiğimiz, alıştığımız bir konuya bambaşka bir gözle bakacağız. Ağaç sulama. Ama bunu basit bir bahçe işi olarak değil, gerçek bir sanat olarak ele alacağız. Suyu bir sanatçının fırçası gibi kullanarak bahçenizdeki her bir ağacın o muazzam potansiyelini nasıl ortaya çıkarabileceğimizi birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. İşe bu harika sözle başlıyoruz çünkü anlatmak istediğimiz her şeyin özü aslında tam olarak burada gizli. Sulama dediğimiz şey öyle mekanik bir eylem falan değil. O, bahçeye can veren bir ritim, adeta toprağın nabzı. Evet, ilk ve en temel prensibimizle tanışalım. Sulama, kovalarca su dökmek hiç değil. Aksine, inanılmaz hassas ve bir o kadar da hayati bir dengeyi kurma sanatı. Düşünsenize, su aslında ağacın damarlarında dolaşan yaşamın ta kendisi. Ama bu hayat kaynağının fazlası var ya, kökleri resmen boğuyor. Azı ise damarları kurutuyor. İşte bu denge, bir ağacın sağlığı ve geleceği için kelimenin tam anlamıyla her şey demek. Bakın, bu karşılaştırma her şeyi o kadar net gösteriyor ki, sol tarafa bakın, fazla su verdiğinizde kökler nefessiz kalıyor, hastalıklara davetiye çıkarıyorsunuz. Sağ tarafta ise tam tersi. Az su ağacı öyle bir strese sokuyor ki büyümesi olduğu gibi duruyor. Yani bizim işimiz bu iki uçurumun arasındaki o incecik patikada yürümek. Ve işte tüm bakış açımızı değiştirmesi gereken o kilit soru da bu. Mesele kovayla ne kadar su döktüğümüz değil, asıl mesele o suyun gerçekten gitmesi gereken yere, yani köklerin yaşadığı o can alıcı derinliğe ulaşıp ulaşmadığı. Peki, bu yeni sorunun cevabı ne? İşte o cevap, sulama sanatında ustalaşmanın anahtar tekniğinde, yani derin sulamanın gücünde saklı. Şu rakamı lütfen aklınıza kazıyın. otuz ila altmış santimetre. Neden mi bu kadar önemli? Çünkü ağacınızın beslendiği, hayata tutunduğu o en aktif köklerin büyük bir bölümü toprağın hemen yüzeyinde değil, tam da bu derinlikte yaşıyor. Ve bu karşılaştırma sulama şeklimizin ağacın adeta karakterini nasıl şekillendirdiğini gösteriyor. Sürekli yüzeyden ve sık sık sularsanız tembel, size bağımlı bir ağaç yetiştirirsiniz. Kuraklığın ilk anında hemen boynunu büker. Ama derin ve aralıklı sulama kökleri adeta aşağıya doğru meydan okumaya, suyu aramaya teşvik eder. Bu da ağacı güçlü, dayanıklı ve kendi kendine yeten bir hale getirir. İyi bir sanatçı ne yapar? Önce tuvalini tanır, değil mi? Sonra da fırçasını en doğru şekilde kullanır. Bizim için de durum tam olarak bu. Tuvalimiz toprak, en hassas fırçamızsa damla sulama sistemi.
Damla sulama işte bu yüzden sanatçının en ince uçlu fırçası gibi. Suyu boşa harcamadan tam da olması gereken yere yavaş yavaş adeta toprağın üzerine bir resim çizer gibi bırakıyor. Her damla bilinçli ve anlamlı bir fırça darbesi. Tabii ki her tuval, yani her toprak aynı değil. Bu tablo da bize tam olarak bunu anlatıyor. Mesela toprağınız kumluysa, yani suyu adeta bir kevgir gibi hemen alta kaçırıyorsa ne yapmanız lazım? Daha sık ama kısa süreli sulama. Yok, eğer toprağınız killi, yani suyu bir sünger gibi tutuyorsa, o zaman tam tersi, daha seyrek ama uzun süreli sulayacaksınız. Her toprağın kendine has bir ritmi var. Şimdi konuyu bir adım daha ileri taşıyalım. Artık sadece sulama eyleminden değil, bahçedeki tüm o nem dengesini yönetme ustalığından bahsedeceğiz. Çünkü gerçek ustalık sadece musluğu açıp kapatmakla olmuyor. Düşünün, sulama ve yağmurla toprağa su giriyor ama bir yandan da buharlaşmayla ve ağacın kendisi kullandıkça su çıkıyor. Bu denkleme bir de ağacı gölgeleyen unsurları, toprağın içindeki organik madde miktarını, hatta köklerin yoğunluğunu ekleyin. Gördüğünüz gibi bu çok katmanlı, yaşayan bir sistem. İşte size çarpıcı bir rakam, yüzde kırk. Sadece toprağın yüzeyini saman, yaprak gibi organik malzemelerle, yani malçla örtmek, buharlaşma yoluyla su kaybını yüzde kırka kadar azaltabiliyor. Bu, yazın ortasında ağacınıza fazladan bir can suyu vermek gibi bir şey. Ve humus, yani topraktaki o zengin organik madde, adeta doğanın kendi süngeri. Kendi ağırlığının kat be kat fazlası suyu tutuyor ve kurak zamanlarda, köklerin en çok ihtiyacı olduğunda yavaşça onlara geri veriyor. Toprağınız ne kadar zenginse suyunuz da o kadar güvende demektir. Ustalığın son ve belki de en kritik unsuruna geldik, ne zaman sulayacağımızı bilmek. Bu en az nasıl sulayacağımızı bilmek kadar, hatta belki daha da önemli. Kural aslında çok basit ve net. Sabahın serin saatleri. Neden mi? İki harika sebebi var. Birincisi, hava serin olduğu için verdiğiniz su buharlaşıp gökyüzüne uçmuyor, doğrudan köklere gidiyor. İkincisi, bitki de güne başlarken o suyu en verimli şekilde kullanıyor. Mükemmel zamanlama. Peki ya akşam? Akşam serinliği kulağa iyi bir fikir gibi gelebilir ama büyük bir risk taşıyor. Gece boyunca ıslak kalan yapraklar, mantar hastalıklarının gelişmesi için adeta bir hoş geldin partisi düzenliyor. Bu yüzden zamanlama sadece verimlilik değil, aynı zamanda bir sağlık meselesi. Aman dikkat! İşte tüm bu parçaları bir araya getirdiğimizde ortaya çıkan o mükemmel tablo bu. Sağlıklı ve verimli bir ağaç, bu üç unsurun uyum içinde dans etmesinin bir sonucu. Kökler suya doyacak, toprak o nemi sıkıca tutacak ve yapraklar da gün boyu serin kalacak. Sanat eseri işte o zaman tamamlanmış olur. Ve bu son düşünceyle noktalıyoruz. Sulamaya bu gözle baktığınızda yaptığınız her hamle bilinçli bir fırça darbesi haline geliyor. Su artık cüzdanınızdan çıkan bir masraf kalemi değil, bahçenizde yarattığınız canlı, nefes alan bir başyapıtın en önemli parçası oluyor.
Ve inanın bana, bu bakış açısı bahçenizle olan ilişkinizi sonsuza dek değiştirebilir.
Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.